Başka? Soru çözme e, veya sınav stratejisi dediğimiz şeyler. Bunlar çok önemli yine sınav için. E, soru çözme deyince öğrencilerin e, kaç test çözdüğü, kaç soru bankası bitirdiği falan bunlar bir kenara. Yani bunların tabii belli bir önemi var ama esas önemli olan şey siz o soru çözerek ne kadar kendinizi bir ileri aşamaya taşıyabiliyorsunuz. Kendinizi ne kadar geliştirebiliyorsunuz. Kaç tane, ne kadar hatanızı kapatabiliyorsunuz. Bir öğrenci mesela yirmi, yirmi soruluk bir testi çözüyor. E, benim üç tane beş tane yanlışım var. E, tamam bitti. Hayır, tam tersine. O üç yanlış, beş yanlış neden çıktı? Niçin çıktı? Ne oldu? Ben onu nasıl düzeltebilirim? Senin kazanımın orada başlıyor aslında. O testi çözmekle tamam bir tecrübe kazanıyorsun ama esas e, seni ileri götürecek şey o yanlışlar üzerinde durmanla alakalıdır. Bunu özellikle hatırlatıyorum. Soru çözme demişken, şu, buyurun.
Hocam, hocam bu noktada e, kendimden örnek verecek olursam üniversite sınavına hazırlanırken e, daha çok soru çözme soru çözme odaklı çalışırdım. E, yanlışlarımın üzerine çok gitmezdim.
Evet.
E, yaptığım bu işin bana geri dönütü sizin de söylediğiniz gibi iyi olmadı. E, ve normalde yapabileceğim e, net oranından daha düşük yaptığıma inanıyorum. E, bu bağlamda soracak olursam e, hatalarımızı düzeltmeye uğraşmadan e, daha fazla soru çözmek e, bize bir yarar getirir mi ve soru çözme ve yanlışları düzeltme arasındaki dengeyi nasıl sağlamalıyız?
Burada e, yanlışları düzeltmek bizim önceliğimiz olmalıdır. Yani kaç soru çözdüğümüzden daha çok kaç yanlışınızı düzeltebiliyorsunuz, kaç yanlışınızı e, artık ya, yanlış olmaktan çıkarıyorsunuz kendi içinizde. E, ona odaklanmalısınız. Çünkü herhangi bir ders, hangi ders olursa olsun bu. Hani matematikten örnek vereyim. Matematik.